Yemekler sizden, Coca-Cola'nız bizden. Şimdi milyonlarca bedava aile boyu Coca-Cola'lar da sizi bekliyor. Açtığınız her kapağın altına bakın, bir litre pet bedava yazısını bulun, Coca-Cola'yı hemen kazanın. Her zaman sofrada, her zaman Coca-Cola.
Yapma!
Yapın yapın, Costa sıvıda çamaşır suyu yok. Costa sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Ay, eski kocama benzedin, gıcır gıcır.
Hanımefendi, eski yatağınızı iki buçuk milyona alıyoruz, yeni yataşınızı taksitle veriyoruz.
Ah, duydun mu? Yatmayacağım artık seninle. Aa!
Alo Cumhur abi, memlekette büyük bir temizlik kampanyası başladı.
Fadıl takipte.
Korkma Cumhur abi, meclise falan gelmiyorlar. Süpürgesini alan evine gidiyor. Yani temiz evler olayı.
Arçelik elektrikli süpürgelerin bütün modelleri temiz taksitlerle.
Bu temizlik bizi aşar Cumhur abi.
Selpak cep mendil. Paketi daha küçük ama mendilleri kocaman. Bildiğiniz Selpak mendil kadar. Selpak cep. Her cebe girecek.
Girecek.
Nefis bir sebze çorbası içmek için iki yolunuz var. Ya saatlerinizi mutfakta geçireceksiniz ya da bir Tamek çorba alacaksınız. Tamek çorba. Tam on iki çeşit çorba. Tam aradığınız çorba.
Kırk bebekli bir aile, Uygun Bey şaştı bu işe.
Ertan on risomatik sipariş.
On mu?
Evet, kalabalık aile. Tam kırk bebekleri var.
Kırk mı?
Hı hı. Yeni açılan kreş. Ee, bebeciklere çarşaf mı dayanır?
Aferin kreştekilere. Demek ki bebekleri sakız gibi çarşaflarda yatırıyorlar.
Merhaba Uygun teyze.
Aa, merhaba.
Ertancığım, bebekler bekliyordu.
Bebekler mi? Rinso. Beyazı sakız gibi, fiyatı tam aradığınız gibi. Her günün tadı başka, adı Knorr. Et suyu, tavuk suyu.
Küçük beyden size yine mesaj var hanımefendi.
Telsim'de iletişim sadece konuşmak demek değildir. Telsim yazılı mesaj servisiyle tüm kelimeler parmaklarınızın ucunda. Telsim sıfır beş yüz kırk iki, teknolojinin son numarası.
Doğanın ülkemize, özellikle Güneydoğu Anadolu bölgemize armağanı, dünyanın en nitelikli makarnalık durum buğdayıdır. Ve Türkiye'de durum buğdayını işlemenin büyük uzmanı Oba'dır. Türkiye artık durum buğdayının tadını, makarnasının adını biliyor. Oba. Çünkü durum buğdayı hiç bu kadar güzel işlenmemişti. Oba, makarna.
Dünyanın en hafif cep telefonu hangi cepte? Motorola StarTAC. Daha hafifi yok. Daha iyisi yok.
İmar Bankası?
Yüksek kazanç.
Doğru. İmar Bankası.
Yüzde doksan herkes doğru cevabı verdi. Tabii ki ben de. Çok kazandıran banka.
Çok doğru.
Size de sorsak aynı cevabı verirdiniz. Peki neden dersiniz?
Yüksek faiz.
Çok açık değil mi? İmar Bankası'nın vaadi çok açık. Yüksek faiz. Ve bu tam on üç yıldır böyle devam ediyor.
Tam on üç yıldır Türk lirası, mark ve dolara yüksek faiz İmar Bankası'nda.
İşte bu bir istikrardır. İmar Bankası deyince çok kazandıran banka cevabı tesadüf değildir.
Kime sorarsanız sorun, cevap hazır. İmar Bankası, çok kazandıran banka.